Kahve dükkanında sırada beklediğinizi hayal edin. Sabırla 10 dakika boyunca beklediniz ve tam siparişinizi verecekken biri gelip önünüze geçti, varlığınızı tamamen görmezden geldi. Nasıl tepki verirsiniz? Öfkeyle mi karşılık verirsiniz? Sessizce mi kabullenirsiniz yoksa bu gibi durumları daha iyi bir şekilde mi ele alırsınız? Bugün, ben merkezli insanlarla başa çıkmanın güçlü bir yolunu sunan kadim bir felsefeyi keşfedeceğiz. Stoacılık. Ancak sadece soyut kavramlardan bahsetmeyeceğiz, Roma İmparatorluğu'na geri dönerek bu felsefenin nasıl yeşerdiğini ve farklı yaşam alanlarından üç kişinin karşılaştıkları bencil insanlarla başa çıkmak için stoacı ilkeleri nasıl uyguladıklarını göreceğiz. Bu videonun sonunda stoacılığın zorlayıcı etkileşimlerle nasıl başa çıkabileceğinize dair size net bir anlayış kazandıracağını göreceksiniz. İster talepkar müşteriler, ister toksik arkadaşlar, isterse sinsi iş arkadaşlarıyla uğraşıyor olun. O halde Romalı dostlarımızın sandaletlerine adım atalım ve stoacıların zamansız bilgeliğini keşfedelim. Tarihi bağlam. Romalı dostlarımızla tanışmadan önce sahneyi hazırlayalım. Stoacılık, milattan önce 300 civarında Kıbrıslı Zeno tarafından Atina'da kuruldu ve Roma dünyasında en büyük ifadesini buldu. Hikayemizin geçtiği milattan sonra 2. yüzyılda, kölelerden imparatorlara kadar herkesi etkileyen hakim bir felsefi okul haline gelmişti. Stoacılar, erdemin, bilgelik, adalet, cesaret ve öz denetim, tek gerçek iyilik olduğuna ve dışsal koşulların başkalarının davranışları da dahil olmak üzere nihayetinde mutluluğumuza kayıtsız olduğuna inanıyorlardı. Kontrol edebileceğimiz şeylere, düşüncelerimiz ve eylemlerimiz odaklanmamızı, başkalarının davranışlarını ise kabul etmemizi öğrettiler. Bu dönemden üç stoacı filozof özellikle öne çıkıyor. Seneca, M.Ö. 4, M.S. 65. İmparator Nero'nun öğretmeni ve varlıklı bir devlet adamı olan Seneca, stoacı ilkelerin günlük hayata nasıl uygulanacağına dair geniş çaplı yazılar yazdı. Epictetus, MS 50, 135. Kölelikten kurtulmuş bir stoacı öğretmen olan Epictetus, stoacılığı pratik bir yaklaşımla ele aldı. Marcus Aurelius, MS 121, 180. Meditasyonlar adlı kişisel günlüğüyle stoacı düşünceye derinlemesine bakışlar sunan filozof imparator. Bu stoacı düşünürler, zor insanlarla karşılaştıklarında tutarlı tavsiyeler verdiler. Seneca, öfkenin en büyük ilacı beklemektir, yazdı. Epictetus, birinin hatası seni öfkelendirirse kendine dön ve kendi hatalarını incele, böylece öfkeni unutursun, dedi. Marcus Aurelius ise kendine şunu hatırlattı. Başkalarına karşı hoşgörülü, kendine karşı katı ol. Ancak sıradan Romalılar bu yüksek idealleri günlük yaşamlarında nasıl uyguladılar?
Öğrenmek için ilk karakterimizle tanışalım. Ostia liman kentinde bir dükkan sahibi olan Lucius. Karakter bir Romalı dükkan sahibi Lucius. Lucius, Ostia limanının üzerinde ilk güneş ışınları belirmeden önce uyanır. 35 yaşında olan Lucius, 10 yıldan fazla süredir küçük dükkanını işletmektedir. Şarap, yağ, ekmek ve sebze gibi çeşitli günlük ihtiyaçları satmaktadır. Her sabah, Stoacı öğretilerin bir özeti olan Epiktetos'un El kitabından bir pasaj okur. Bugünkü pasajda şunlar yazılıdır. Hakaret eden ya da seni inciten o değil, bu olayları hakaret olarak gören senin görüşündür. Bu yüzden biri seni kışkırttığında seni kışkırtanın o olmadığını, senin bu duruma verdiğin tepkinin seni kışkırttığını bil. Lucius bu sözleri düşünerek dükkanını düzenlemeye başlar. İlk müşterisi Claudia gelir. "Ekmeğim bayattı dün, para iadesi istiyorum," diye bağırır. Lucius, Epiktetos'un sözlerini hatırlayarak sakin bir şekilde, "Dün aldığın ekmeğin parasını iade edemem, ancak bugün sana yarı fiyatına taze bir somun verebilirim, bu uygun olur mu?" diye cevap verir. Claudia şaşkın bir şekilde kabul eder. Lucius, Claudia'nın davranışını hoşgörüyle karşıladığını fark eder. Günün ilerleyen saatlerinde Lucius Quintus adında kibirli bir tüccar ile karşılaşır. Quintus, "En iyi zeytinyağından 10 litre istiyorum ancak litre başına 35 dinar vereceğim, fazlası değil," der. Lucius, stoacı ilkeler doğrultusunda sakin kalır ve adil bir şekilde işini sürdürerek, "En iyi kalitedeki yağ 40 dinar. 35 dinara kaliteli bir yağ verebilirim, karar sizin," der. Quintus öfkelense de sonunda kabul eder. Lucius günün sonunda zor insanlarla karşılaştığında stoacı ilkeleri uygulayarak kendi huzurunu koruduğunu fark eder. Valeria kahyasına şarap stoklarını daha sıkı takip etmesini ve Quintus'a her ne kadar her zaman yemeklerine katılabileceğini memnuniyetle belirterek eve götürmek istediği şarabın piyasa fiyatından satın alınması gerektiğini kibarca bildirmesini talimat verir. Öğle vakti yaklaşırken Valeria, en zorlu sosyal yükümlülüklerinden biri olan diğer önde gelen senatörlerin eşlerine ev sahipliği yapacağı öğle yemeğine hazırlanır. Yüzeyde dostça görünen bu toplantılar genellikle dedikodu, gösteriş ve örtük hakaretlerle dolu bir arenadır. Valeria'nın sofrası üst sınıf Romalıları bile hayrete düşürecek zenginlik ve zevkle donatılmıştır. Yemek odası binlerce dinari değerinde freskler ve mozaiklerle süslenmiştir. Masa düzeninde ise gümüş tabaklar ve kupalar kullanılır. Bu 100 parçalık set yaklaşık 4000 dinariye mal olur ve menüde egzotik yiyecekler olan tavus kuşu dili ve flamingo beyni bulunur. Her biri yüzlerce dinari ederindedir. Misafirler geldikçe Valeria her birini içten bir sıcaklıkla karşılar.
Kendi kendine Marcus Aurelius'un şu tavsiyesini hatırlatır. Sabah uyandığında kendine şunu söyle: bugün muhatap olacağım insanlar bencil, nankör, kibirli, sahtekar, kıskanç ve huysuz olacaklar. Bunun nedeni iyiyi kötüden ayırt edememeleridir. Ancak ben iyinin güzelliğini, kötünün çirkinliğini gördüm ve kötülük yapan kişinin de benimle aynı doğaya sahip olduğunu fark ettim. Öğle yemeği boyunca Valeria birkaç zorlukla karşılaşır. Keskin diliyle tanınan Livia, Valeria'nın 4000 dinari eden ipek perdelerinin kalitesi hakkında alaycı bir yorum yapar. Valeria, savunmacı bir tavırla cevap vermek yerine Livia'ya gözlem yeteneği için teşekkür eder ve yeniden dekorasyon hakkında fikirlerini sorarak potansiyel bir çatışmayı yapıcı bir konuşmaya dönüştürür. Claudia, kocasının son siyasi zaferiyle övünerek Valeria'nın kocasının daha az başarılı olduğunu ima eder. Valeria, Seneca'nın şu sözlerini hatırlar: tüm zalimlik zayıflıktan kaynaklanır. Valeria gizli yarışmaya girmeyip içten bir şekilde tebrik eder. Octavia, Valeria'nın kız kardeşiyle ilgili kişisel bir meseleye girerek açıkça dedikodu toplamak ister. Valeria zarifçe konuyu değiştirerek hem kız kardeşinin mahremiyetini korur hem de sosyal nezaketini sürdürür. Valeria bu etkileşimler boyunca düşüncelerine ve eylemlerine odaklanarak başkalarının davranışlarını yönetmeye çalışmaz. Her zorlayıcı etkileşimi erdem uygulamak ve karakterini güçlendirmek için bir fırsat olarak görür. Öğle yemeğinden sonra Valeria, bir sonraki randevusu olan halk hamamlarına gitmeden önce kendini toparlamak için bir an durur. Zengin olmasına rağmen özel bir hamam alabilecek durumda olan Valeria, kamusal hayata katılmaya inanır. Bu, Stoacı felsefeden benimsediği bir başka ilkedir. Hamamda Valeria farklı sosyal sınıflardan kadınlarla karşılaşır. Giriş ücreti sadece bir denari, Valeria için küçük bir miktar ama birçok Romalı için bir günlük ücret ederindedir. Bir öğle yemeği misafirinin yaydığı belli belirsiz dedikodular duyar. Eskiden bu tür konuşmalar onu fazlasıyla rahatsız ederdi. Ancak şimdi Epiktetos'un şu öğüdünü hatırlar. Birinin senin hakkında kötü konuştuğunu duyduğunda kendini savunmaya çalışmak yerine de ki, belli ki beni pek iyi tanımıyor çünkü bahsedebileceği başka birçok kusur var. Bu mizahi ve alçak gönüllü bakış açısıyla Valeria, başkalarının görüşlerini aldırmadan hamamın rahatlatıcı etkisinin tadını çıkarır. Akşam çöktüğünde ve Valeria, tek bir zengin yemeğin 100.000 sestertius'a mal olduğu evindeki bir akşam yemeği davetine hazırlanırken gününü düşünür. Stoacı ilkeleri uygulayarak karmaşık sosyal durumlarda zarafetle ilerleyebildiğini, başkalarının bencil davranışlarına karşı kendi dürüstlüğünü koruduğunu ve üst sınıf yaşamının baskıları arasında bir huzur bulabildiğini fark eder.
Valeria'nın hikayesi, stoacılığın zenginliği veya toplumsal statüyü reddetmekle ilgili olmadığını, dış koşullar ne olursa olsun iç huzuru bulmak ve erdemli bir şekilde yaşamaktan geçtiğini gösterir. İster ev meseleleri, ister sosyal rekabetler ya da kamusal dedikodularla karşı karşıya olsun, Valeria, stoacı ilkelerin en ayrıcalıklı kesimlerde bile bencil davranışlarla başa çıkmada nasıl uygulanabileceğini gösterir. Karakter 2. Marcus, Romalı senatör. Roma'nın yedi tepesine güneş doğarken 45 yaşındaki senatör Marcus Aurelius Quintus yeni bir güne hazırlanmaktadır. Yüksek statüsüne rağmen Marcus, genellikle kişisel çıkarlarını cumhuriyetin iyiliğinin önüne koyan bencil ve hırslı meslektaşlarıyla ilgili birçok zorlukla karşılaşır. Gününe İmparator Marcus Aurelius'un meditasyonlarından ilham alarak kişisel günlüğünü okuyarak başlar. Bu imparatorla herhangi bir akrabalığı yoktur. Bugünkü notu şöyle der. Sabah uyandığında kendine şunu söyle. Bugün muhatap olacağım. İnsanlar bencil, nankör, kibirli, sahtekar, kıskanç ve huysuz olacaklar. Bunun nedeni iyiyi kötüden ayırt edememeleridir. Ancak ben iyinin güzelliğini, kötünün çirkinliğini gördüm ve kötülük yapan kişinin de benimle aynı doğaya sahip olduğunu fark ettim. Aynı kan veya soydan değil, aynı zihniyetten, ilahi olanın bir payına sahip olarak. Bu sözleri aklında tutan Marcus, senatörlük togasını giyer. Bu toga, 4000 dinar değerindedir. Bu sıradan bir işçinin yıllarca kazanacağı bir miktardır. Marcus, konumunun getirdiği ayrıcalığın ve bu ayrıcalığın kamu yararına hizmet etme sorumluluğunun farkındadır. Marcus, senatoya girdiğinde hemen hilekar ve açgözlü bir senatör olan Gaius Septimus Bassus ile karşılaşır. Bassus, zengin toprak sahipleri gibi kendisine fayda sağlayacak, ancak sıradan halkı ağır vergilerle yükleyecek yeni bir vergi yasası için baskı yapmaktadır. Marcus onurunu koruyarak ve belki de başkalarını daha etik bir davranışa yönlendirerek eve dönerken Epiktetos'un bir sözünü hatırlar. Felsefeni açıklama, onu yaşa. Bu söz ona stoik prensipleri yaşamanın bir konuşmadan ya da tartışmadan çok daha etkili olduğunu fark ettirir. Şu ana kadar Lucius isimli dükkan sahibi, zengin bir kadın olan Valeria ve Senatör Marcus'un yaşamları aracılığıyla Stoik felsefenin toplumun her düzeyinde bencil insanlarla başa çıkmak için güçlü araçlar sunduğunu gördük. Bu prensipler, Romalı arkadaşlarımızın zorlu sosyal ortamlarında zor müşterilerden siyasi rekabetlere kadar her türlü zorluğu aşmalarına yardımcı oldu. Peki, bu kadim bilgeliği modern hayatımıza nasıl uyarlayabiliriz?
Modern bağlam. Artık toga giymiyor ya da dinari ile ticaret yapmıyor olabiliriz ancak bencil insanlarla başa çıkma zorlukları modern dünyamızda şaşırtıcı derecede benzer. Şimdi öğrendiğimiz stoik yaklaşımların çağdaş durumlara nasıl uygulanabileceğini keşfedelim. 1. Modern Lucius, perakende ve müşteri hizmetleri. New York City'de yoğun bir kahve dükkanında çalışan Sarah isimli bir barista düşünelim. Tıpkı Lucius gibi her gün çeşitli müşterilerle karşılaşıyor, bazıları hoş, bazıları zorlayıcı. Bir sabah bir iş adamı sırayı yararak hemen hizmet talep eder çünkü işi aceleye gelmiştir. Lucius'un zamanında bu, ağırlığını kullanan varlıklı bir tüccar olabilirdi. Sarah, stoik prensiplere dayanarak sakin kalır. Müşterilere sırayla hizmet vermenin adil olduğunu nazik ama kararlı bir şekilde açıklar. Sarah, müşterinin davranışı yerine kontrol edebileceği şeye, yani kendi tepkisine odaklanarak mağazanın kurallarını korur. Bir süre sonra başka bir müşteri lattesinin yanlış yapıldığını iddia eder. Sarah, içeceği doğru yaptığından emin olsa da savunmaya geçmek yerine Marcus Aurelius'un sözlerini hatırlar. Kötülüğe karşı en iyi intikam ona benzememektir. Sarah karışıklık için özür diler ve içeceği yeniden yapmayı teklif eder. Potansiyel bir çatışmayı mükemmel müşteri hizmeti sunma fırsatına çevirir. 2. Modern Valeria, sosyal medya kullanımı. Dijital çağda Valeria'nın karşılaştığı sosyal baskılar sosyal medya aracılığıyla katlanarak büyümüştür. Bir pazarlama yöneticisi olan Emma'yı düşünelim. Valeria gibi o da belirli bir imajı sürdürme baskısı hisseder. Emma'nın Instagram beslemesi, pahalı tatilleri, tasarımcı kıyafetlerini ve mükemmel gibi görünen yaşamlarını sergileyen tanıdıklarla doludur. O da benzer paylaşımlar yaparak kendini kanıtlama ihtiyacı hisseder. Ancak Seneca'nın şu sözünü hatırlar. Hayalimizde olduğundan daha fazla acı çekeriz. Emma, bu mükemmel resimlerin gerçek hayatı yansıtmadığını fark eder ve sosyal medya kullanımını sınırlamaya, gerçek dünyadaki ilişkilerine ve onu gerçekten mutlu eden deneyimlere odaklanmaya karar verir. Bir meslektaşı, Emma'nın iş başarısına yönelik biraz kibirli bir yorum yaparak kısmen kendine pay çıkarır. Emma, savunmacı bir yanıt verme dürtüsüne karşı koyar ve meslektaşına projenin başarısına yaptığı katkı için teşekkür eder. Bu şekilde küçük düşürücü bir çevrimiçi tartışmaya girmeden nezaket ve takım ruhunu sergiler. 3. Modern Marcus, İş yeri politikaları.
Büyük bir şirkette orta düzey bir yönetici olan John, Marcus'un karşılaştığı zorluklara benzer zorluklarla karşı karşıyadır. Ofis politikalarını yönetmek, bencil meslektaşlarla başa çıkmak ve rekabetçi bir ortamda dürüstlüğünü korumak zorundadır. Bir ekip toplantısı sırasında bir meslektaşı John'un fikrini sahiplenmeye çalışır. John öfkeyle tepki vermek yerine Epiktetos'un şu sözlerini hatırlar: "Sen bedenin ve saç stilin değilsin, iyi karar verme kapasitenle varsın." Sakin bir şekilde meslektaşının katkısını takdir ederken, kendi orijinal fikrini de yeniden dile getirir. Nezaketle yanıt vererek profesyonel itibarını korur ve takımına olumlu bir örnek oluşturur. Daha sonra John'un amiri departmanı daha iyi göstermek için bazı raporlarda hile yapmasını ister. Marcus'un yozlaşmış yasaları desteklemeyi reddettiği gibi, John da ilkelerine bağlı kalmalıdır. Saygılı ama kararlı bir şekilde bu isteği yerine getiremeyeceğini açıklar ve departmanın performansını iyileştirmek için uzun vadeli stratejiler üzerinde çalışmayı teklif eder. Sonuç olarak, Antik Roma'dan günümüzün dijital çağlarına kadar, Stoik felsefenin bencil insanlarla başa çıkmak için sunduğu araçlar hala şaşırtıcı derecede etkilidir. Yaşadığımız çağın karmaşıklıkları arasında da Lucius, Valeria ve Marcus'un gösterdiği erdemleri bizler de hayatımıza dahil edebiliriz.